Reklamlar bitti. Yeniden sizlerle birlikteyim. Son bölümdeyiz artık. Bu bölümde de az önce paylaştığım gibi çok önemli bir bağlantı gerçekleştireceğiz değerli izleyiciler. Bugünkü durağımız Adana olacak. LG Tohum tarafından Adana'da düzenlenen Tarla Günü etkinliğinden sıcağı sıcağına görüntüler gelecek. Hiç vakit kaybetmeden hemen Adana'ya dönelim. Karşımızda muhabir arkadaşımız Çağla Kahraman var. Çağla, sözü sana bırakıyorum. Yanında çok önemli, çok değerli konuklarım var. Neler anlatacaksınız bize Tarla Günü etkinliğine ilişkin, söz sizde.
Evet. Başla başla başla. Başla sen başla. Başla başla.
Taner Öztürk, şimdi LG Tohum'un Tarla Günü etkinliğinde Adana'nın İmamoğlu ilçesindeyiz. Burada hep birlikte çok keyifli bir Tarla Günü etkinliğine şahitlik edeceğiz yine. Fakat bir farkla bu defa dijital bir Tarla Günü etkinliği olacak. Adana'da bildiğiniz üzere pandemi süreci bütün dünyayı yoruyor. Fakat LG Tohum çok keyifli bir şekilde Tarla Günü etkinliklerini yapmaya devam ediyor. Burada dijital bir Tarla Günü etkinliğine tekrar söylüyorum, şahitlik edeceğiz hep birlikte. Şimdi sözü LG Tohum Ürün Müdürü Zekeriya Akgül'e bırakacağım. Zekeriya Bey, öncelikle Çiftçi TV'ye hoş geldiniz.
Teşekkürler Çağla Hanım. Sizler de tarlamıza hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi Zekeriya Bey, öncelikle burada olan Tarla Günü etkinliğini biraz bize anlatmanızı istiyorum. Aynı zamanda bu Tarla Günü etkinliğinin amacını da çiftçilerle paylaşalım lütfen. Bizi izleyenler olacaktır muhakkak.
LG Tohum olarak bizler Covid-19 pandemi süreci içerisinde hem şirket içerisinde gerekli önlemleri alarak gerçekten kendi sağlığımızı düşünerek yaptığımız çalışmalarda çok başarılı işler gerçekleştirdik. Bunu çiftçilerimizin sağlığını da düşündüğümüzü kendilerine göstermek istiyoruz ki bu şekilde bir hazırlık yaptık. Çiftçilerimiz kendi evlerinde, kendi evlerinin konforunda izlemenin yaşasın dedik. Bu şekilde program hazırlamayı düşündük sizler. Onun hazırlıklarını yapıyoruz burada arkadaşlarımızla birlikte. LG Tohum olarak biz Adana bölgesinde ayçiçeğinde çok iyi konumdayız. Yeni çeşitlerimiz var. Onların tanıtımını yapmak istiyoruz. Mevcut satışta olan çeşitlerimiz birazdan Tarık Bey, Adana Bölge Koordinatörümüz anlatacak sizlere. Bizler yani burada olmaktan çok keyifliyiz. Adana sıcağında, Adana'nın güzel havasında, Adanalılarla birlikte belki yan yana değiliz ama televizyonların karşısında onlar bizleri seyrederken gerçekten onlarla birlikte olduğumuzu, onların yanında olduklarımızı hissetmelerini isteyerek çalışmalarımızı yapacağız. Onlarla birlikte olacağız inşallah.
Şimdi ben şunu da merak ediyorum. Adana'nın tarımda çok verimli bir bölge olduğunu biliyoruz. LG Tohum burada hangi ürünleri, hangi tohumları ekiyor? Ne gibi çeşitleriniz var? Adana çiftçisi LG Tohum'dan memnun mu? Bunu da anlatalım isterseniz.
Teşekkür ederim Çağla Hanım sorunuz için. Adana'da biz ayçiçeğinde lider pozisyonundayız firma olarak. Gerçekten Adana'nın özelliklerine hitap eden çeşitleri biz Adana çiftçimize sunabiliyoruz. Burada önem verdiğimiz kriterlerimiz var. LG Tohum olarak bizlerin ilk önceliği verim ve yağ oranı. Verim ve yağ oranı yüksek olan çeşitler vazgeçilmez kriterlerimiz. Bunun yanı sıra Adana bölgesinde orobanş ve mildiyo büyük problem. Orobanş otu ve mildiyo hastalığı büyük problem. Buna karşı hatta yanına biz kuraklığa yüksek toleransı da ekleyebiliriz aynı şekilde. Adana bölgesinin orobanja karşı yüksek toleransı olan çeşitlere, mildiyoya karşı yüksek toleransı olan çeşitlere ihtiyacı var. Kuraklığa karşı yüksek toleransı olan çeşitlere ihtiyacı var. Artı bir özellik daha erkenci çeşitlerin bölgede kullanımı çiftçilerimiz açısından daha büyük avantajlar sağlıyor. Bunlar için üzerinde çalışmalar gerçekleştiriyoruz ve bu çeşitleri kendilerine sunuyoruz. Ben çeşitler hakkında sadece şöyle şu an tarlada olan çeşitlerle ilgili kısaca bir bilgi vereyim. LG 50 505 ve LG 50 480 çeşitlerimiz şu anda bu tarlada ekili olan çeşitlerimiz. Bunun yanı sıra LG 50 559 SX ve LG 50 635 çeşitlerimizi Clearfield Plus segmentinde, iki segmentte ilaçlı segmentte olan çeşitler, farklı ilaç gruplarını kullanabildikleri çeşitleri de biz Adana çiftçimizin hizmetine sunmak için çalışmalarımızı hazırladık. Ben kendilerine şimdiden bereketli bir sezon diliyorum. Yakında ayçiçeği hasatları bu bölgede başlayacak. Umarım güzel bir sezonla kapatmış oluruz.
Umarım diyelim. Şimdi de LG Tohum Adana Bölge Satış Koordinatörü Sayın Tarık Tayyipoğlu'na sözü verelim istiyorum biraz. Tarla Günü etkinliği hakkında neler söylemek istersiniz Tarık Bey? Nasıl geçiyor?
Şimdi öncelikle teşekkür ediyoruz böyle bir imkanı bize sunduğunuz için. Ayrıca Seyfi Bey'e de, tarla sahibine çok teşekkür ediyoruz. Arazisini bu şekilde bir tanıtım organizasyonuna ya da bir etkinliğe izin verdiği için. Tarla tabii ki bir yüz yüze tarla günleri ya da hasat günleri farklı oluyor. İnsanlar bir mizacı sıcak bir şekilde daha anlatabiliyor ama bu pandemiden dolayı mecburen bu şekliyle bu süreci atlatmak zorundayız. Ama buna rağmen şu an belki seyircilerimiz görmüyor ama arkada saygıdeğer bayilerimiz var, üreticilerimiz var kamera arkasında. Onların o heyecanını da görebiliyorum. Bunun yanı sıra ekip arkadaşlarımız var, Esra Hanım var, pazarlama departmanından Ali Bey var, Osman Bey var, Musa Bey var, Serkan Bey var. Hepimizin bir ortak bir heyecanı var. Neden? Mart ayından beri süre gelen bir sıkıntılı süreçten sonra tekrardan sahadayız. Tekrardan üreticilerimizle beraberiz. Tekrardan tarlada ve arazi şartlarında buluştuk. Eğer Kameraman arkadaşımızın dediği gibi buradaki en önemli şey mesafe, maske, temizlik. Bunu da unutmamamız gerekiyor. Buyurun.
Nereden aklınıza geldi bu dijital tarla günü etkinliği? LG Tohum dijital tarla günü etkinliğine devam edecek mi bu pandemi sürecinde devam ederken? Bunu da merak ediyorum.
Güzel bir soru, teşekkür ediyoruz. Biz Temmuz ayını ayçiçeğine ayırdık. Şimdiden müjdeyi verelim. Ağustos ayında da mısır için bu tür etkinliklerimiz olacak. Teşekkür ediyorum böyle güzel bir soru için de. Ayçiçeğinde de şöyle söyleyeyim. Burada bugün İmamoğlu bizim için çok önemli bir Çukuroğlu'ndan kasabalarımıza doğru yayılır. Ondan dolayı İmamoğlu'nu tercih ettik. İmamoğlu etrafına baktığımız zaman Kozan'ı, Ceyhan'ı, işte Sarıçam'ı, Ceyhan'ı, İmamoğlu yelpaze gibi aynen bir suya taş atıp da dalganın dağıldığı gibi merkezi bir yer.
Evet.
Ve çok önemli üretici, ayçiçeği için çok önemli üreticilere sahip olan bir ilçemiz. Ondan dolayı İmamoğlu'nu tercih ettik.
LG Tohum'un Adana'da başka hangi ürünleri var?
Şöyle söyleyeyim, burada üreticilerimiz de var, bayilerimiz de var. Ayçiçeğinde %75 pazarımız var Çukurova'da. Her 10 çiftçinin 7'si 8'i LG ayçiçek tohumlarını tercih ediyor. Ondan dolayı da teşekkür ediyorum hem bayilerimize hem tarım kredi yetkililerine hem çiftçilerimize özellikle. Onun dışında mısır. Her yıl üzerine koyarak geldiğimiz ve başarıda biz de varız, bu sahada biz de varız diyebileceğimiz pazarda üçüncü büyük oyuncu olarak Mısır'da biz de varız. Onun için de Ağustos ayında zaten etkinliklerimiz var. Onları tanıtacağız. Örnek vereyim, Çukurova'da bir LG 5485 efsane oldu. Onun yanına bir 5585 efsane oldu. Onun yanı sıra yine 505, yeni çıkarttığımız 5480 çiftçilerimizin beğenine sunduk. Yine ilaçlı segment hep merak ederdi çiftçilerimiz. İllaki yabancı otlara ya da şeylere karşı. Onun için de 50635 CLP çeşidimiz. Yine yedekte bekleyen, yine yıllardır satışına devam ettiğimiz 5461 yine ilaçlı segmentte önemli tohumlarımızın bir tanesi. Şu anda biz çiftçilerimizin neler yapabiliriz? Onun için uğraşıyoruz, onu göstermeye çalışıyoruz. Ne de olsa pazarımız bu deyip de ve de pandemi var deyip de bir kenara çekilmedik. Ondan dolayı tekrar sahadayız. Sizlere de teşekkür ediyoruz tekrar tekrar bu imkanı verdiğiniz için. Buyurun.
Efendim biz teşekkür ederiz. Ben şunu da merak ediyorum. Şimdi muhakkak LG Tohum zaten duyulmuş bir marka. Fakat Adana'da çiftçilerde de böyle kulaktan kulağa da duyularak çeşitleriniz alınıyordur diye düşünüyorum. Bu satışlar yapmak isteyenler olacaktır. Onlar da size o şekilde ulaşacaktır diye düşünüyorum. Nasıl ulaşsınlar çiftçilerimiz size?
Çiftçilerimiz bize web sayfalarımız var. Orada bütün hepimizin telefonları var. Rahat rahat ulaşabilirler. Onun yanı sıra burada benle beraber 5 tane satış departmanında 5 arkadaşım daha var. Yine Esra Hanım var. Yine Ar-Ge'de 2 arkadaşımız daha var. Hangimize ulaşırsa fark etmez. En kısa zamanda o çiftçimizin ihtiyacını ister satış olsun, ister başka bir güzel bir havadis paylaşma olsun ya da bir şikayet paylaşma olsun. En kısa zamanda mutlaka kapısını çalarız. Yani o konuda ulaşım konusunda sorun yok. Satış süreciyle ilgili derseniz satış süreci için şu an fiyat yok ama satışımız şu anda devam ediyor aslında tarlada. Satışımız Ocak ayında normalde.
Evet.
Hasatları ben çiftçime göstermezsem, anlatmazsam, benim tohumun başarısını izah etmezsem Ocak ayında o tohumu almaz.
Evet.
İstediğimiz kadar broşürden anlatalım.
Peki bu tarla günü etkinliğinde hedefledikleriniz nelerdir LG Tohum firması olarak?
Buyurun Zekeriya Bey.
Bizim buradaki amacımız bu ilk başta da bahsetmiş olduğum gibi Covid-19 süreci içerisinde tüm çiftçilerimize ürünlerimizi yeniden tanıtabilmek, onların evlerinin konforunda bunu yapabilmek. Amacımız, birinci amacımız bu. Bunun dışında bizler hem sizlerin aracılığıyla hem sosyal medya üzerinden gene bunu gerçekleştireceğiz. Bunu ek olarak söyleyeyim. Ben sadece demin Tarık Bey'in söylediği ek olarak bazı şeyler de eklemek istiyorum yayınımıza. LG Tohum'un özelliği hakkında. LG Tohum ayçiçeği konusunda gerçekten çok köklü bir firma. 1984 yılında ilk hibrit ayçiçeğini üretimi Türkiye'de gerçekleştirirken LG Tohum vardı. O zamandan bu zamana gelen tecrübeyle birlikte, sahadaki arkadaşlarımızın da birikimleriyle beraber, tecrübeyle birlikte gerçekten ayçiçeğinde iyi konumda olan bir firma. Şu anda sahada 33 tane satış personeli arkadaşımız sahada hizmet veriyor. Onların dışında demin Tarık Bey'in söylemiş olduğu gibi farklı bölgelerde pazarlama departmanında olan arkadaşlarımız, araştırma bölümünde olan arkadaşlarımız da sahada çalışmalarını sürdürüyorlar. LG Tohum olarak biz ürünlerimizin ekiminden hasadına kadar geçen süre içerisinde arkasındayız. Çiftçilerimizin gönlü rahat olsun. Şunu söylüyorum ben, hastalıklara dayanıklı çeşitleri özellikle seçtiğimiz bu dönemde çiftçilerimizin yataklarına yattıkları zaman rahat uyumalarını, gönüllerinin rahat olmasını, ürünlerin kendilerini koruduğunu hastalıklara karşı bu konuyla ilgili artık dert tasa yaşamamalarının LG Tohum tarafından gerçekleştirmek için elinden gelen bütün çabalarını sarf ettiğini söylemek istiyorum ben.
Zekeriya Bey, Bu pandemi sürecinde tarımda ne gibi değişiklikler oldu? LG Tohum olarak neler söylemek istersiniz? Çiftçilerimizle aynı şekilde mi ilgileniyorsunuz yoksa neler değişti pandemi sürecinde LG Tohum olarak sizin için?
Biz ilk günden itibaren çiftçilerimizin yanından hiç ayrılmadık. Gerekli önlemler alınarak gerek maske olsun, gerek hijyen kurallarına uyulması şeklinde tüm önlemler alınarak çiftçilerimize gereken bilgilendirme, gereken yardımlar yapıldı. Ulaşamadığımız noktalarda sosyal medya üzerinden bilgilendirme programları hazırladık. Kendilerine bu şekilde de ulaştık. Her zaman bu dönemde dahi çiftçimizin yanında olmak için gereken çabayı sarf ettik ve ediyoruz.
Çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Taner Öztürk, tekrar sizdeyiz.
Evet sevgili Çağla, hem sana hem de misafirlerine çok teşekkür ediyoruz. Tarık Bey'e, Zekeriya Bey'e ve LG Tohum yetkililerine ki aynı zamanda Tarla Günü dolayısıyla orada bulunan çiftçilerimize de çok teşekkür ediyoruz. Ki hemen duyurusunu da yapalım. Burada gerçekleşecek olan Tarla Günü etkinliği ilerleyen günlerde Çiftçi TV ekranlarından da izleyicilerle paylaşılacak. Bunu da paylaşmış olalım. Tabii bu görüntüleri sizlere ulaştıran kameraman arkadaşlarımız Agitok ve Hakan Aydoğan'a da teşekkür edelim. Çünkü onların da işi zor. Hele ki o sıcak hava altında çalışmak gerçekten zorluyor. Hepsine kolaylıklar dileyelim. Adana'ya da selamlarımızı iletelim. Ha tabii bu arada gitmişken Adana'nın şalgamı ve kebabı meşhurdur. Onu da yemeden gelmeyin arkadaşlar diyelim. Ve artık vedalaşalım. Bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik değerli izleyiciler. Yaklaşık 2 saat boyunca sizlerin evlerine, bulunduğu mekanlara konuk olduk. Sektörde yaşananları sizlerle paylaşmak adına yarın yine aynı saatte ben bu ekranda olacağım gelişmelerle. Yarına kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Ürününüz bol, kazancınız bol olsun. Ümidinizi kaybetmeyin. Bizden ayrılmayın efendim.